Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Bugünkü sohbetimizin konusu yine tasavvufa göre müridin şahsını ilgilendiren adaplardandır. Adaplarından bir tanesini anlatmaya çalışacağız inşallah Teala. Ve minha, yine o adaplardandır. En yetruke, mürid terk etsin, terk etmeli. Hubbe dünya, dünya sevgisini, naziren ilel ahireti, dünya sevgisini terk etmeli ve ahiretine bakmalıdır. Neden bu adaptır? Her müride gereklidir. Dünya sevgisini içinden atsın, ahiretine yönelsin. لِأَنَّ مَحَبَّةَ اللّٰهِ Teala, çünkü Allahu Teala'nın muhabbeti, Allah'ın sevgisi, la tedhulu kalben fihi hubbud dünya. İçinde dünya sevgisi olan bir kalbin içine Allah'ın sevgisi, muhabbeti o kalbe girmez. Kâle aleyhissalatu vesselam, Peygamber aleyhissalatu vesselam demiş, Hasbu ibnu Adem'e mineşşerri, demiş Adem oğluna, bir insana, bir beni Adem'e şer olarak, kötülük olarak yeterdir. Tabi illa men asamehullahu Teala, Allahu Teala'nın koruduğu kişiler hariç ne şer olarak yeterdir bu? En yuşare ileyhi bil esabi'i, kendisine parmaklarla işaret edilmesi, fi dinihi ev dünyahu. Yani gerek dini bakımında veya dünyası bakımında bir kişiye insanlar tarafında parmakla gösteriliyorsa, işaret ediliyorsa bu falancadır dini bakımında ya da bu falancadır dünyası bakımında, bu ona şer olarak yeterdir. Ravahu Taberaniyu vel Beyhakiyu fi Şuab. Sonra şöyle devam ediyor mübarek, diyor Qîlel Hasan, Hasan-ı Basri radıyallahu anhuya denildi. Hîne rava hâzel hadise, bu hadisi rivayet ettiği zaman mübarek, birileri tarafından mübarek şöyle denildi. İnnen nâse izâ ra'avke eşâru ileyke. Dediler ki İnsanlar sizi görünce size de işaret ediyorlar parmakla, diyorlar falanca kişi Hasan-ı Basri radıyallahu anh'tir diyorlar. Hadise baktığımızda hadiste diyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam eğer birine insanlar tarafından işaret ediliyorsa, parmakla gösteriliyorsa, bu falancadır deniliyorsa bu şer olarak yeterdir. Yani size de işaret ediliyor. Buna ne dersiniz diye. Fekale Hasan-ı Basri radıyallahu anh dedi ki innehu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam lem ya'ni lihaza, hadisi bunu kastederek söylememiş. Yani her böyle işte dini bakımında meşhur olan bir Allah dostu veya bir alim ve iyi bir insan ya da işte dünyası bakımında ileride olan böyle işaret edilen bakımında Efendimiz onu kastetmemiş. Peki ne kastetmiş? Ve innema eradel mubteda'a fi dinihi vel fasika fi dünyahu. Efendimiz şunu kastetmiş. Demiş ki Adem oğulları arasında yani onlara şer olarak yeterdir. Onlara işaret edilmesi şöyle denilse, parmakla işaret edilmesi, parmakla gösterilmesi denilse ki şu falanca adam dininde işte bid'at ehlidir. Dine, hadise, şeriata bid'at sokandır denilse o ona şer olarak yeterdir. Ya da falanca kişi dünya ehlidir, zengindir ama fasıktır. Bu ona şer olarak yeterdir. Yoksa böyle yani her meşhur olan, gerek işte dini bakımında, dünyevi bakımında her meşhur olan kişiler maksat değildir. Mesela bir söz var Arapçada, diyor ki eşşühretu afetun, şöhret afettir. Yani bu işte olumsuz açıdan olan şöhretler afettir. Siirtli Hacı Mehmet abi dedi, bir gün biri Hazreti Seyda'ya sormuş. Demiş kurban, neden bazı insanlar, bazı muritler geliyorlar, tarikata giriyorlar, bir müddet sonra kesiliyorlar, gelip gitmiyorlar. Acaba bunun hikmeti, sebebi nedir? Dedi mübarek cevaben, mübarek Hazreti Seyda Kaddesallahu sirrehu cevaben şöyle buyurdu. Dedi, dünya muhabbetindendir, dünya sevgisindendir. Dünyadan kopamıyorlar, dünya muhabbeti onları eski haline çekiyor. Dünya muhabbetine, dünya sevgisine yeniliyorlar. O yüzden gelemiyorlar, gelip gitmiyorlar.
Yani bu Hazreti Seyda'nın sohbetinden anlıyoruz ki yani dünya sevgisi bizim ahiretin önüne geçmemeli. Dünya sevgisini kalbimize yerleştirmemeliyiz. Mevlana Celaleddin Suyuti rahimahullah bir tasavvuf kitabı var. Orada şöyle diyor. Diyor ki vel kefafu, kefaf nedir? Kefaf diyor ki şeydir. Kefaf yani ma la fedule fi anil haceti ve la taksiri. Kefaf budur. Yani kişinin malının kendi ihtiyaçlarını karşılamasıdır. Yani bir başka deyişle dengeli bir hayat sürmesidir. Yani ne fakir olması ne de zengin olması. O yüzden mübarek diyor ki vel kefafu efdelu minel fakri vel gina. Kefaf fakirlik ve zenginlikten daha efdaldır, daha güzeldir bir Müslüman için, bir mürid için. Yani bir dengeli hayat. Ne zengin olmak ne de fakir olmak, bu en güzel hayattır. Sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şu hadisi şerifini getiriyor Mevlana Celaleddin Suyuti. Diyor ki Kâle sallallahu aleyhi ve sellem kad eflaha men esleme ve ruzika kefafen. Kad muhakkak eflaha kurtuluşa ermiştir. Men esleme, o kimse ki, o kimseler ki Müslüman olmuşlar. Ve ruzika kefafen, ama Allah-u Teala tarafından dengeli bir rızk ona verilmiş. Yani ne fakirdir ne zengindir. Sonra ve kanna'ahullahu bima razakahu. Allah-u Teala onu da kanaatkar yapmış. Yani şükrediyor. Diyor ki Allah-u Teala bunu bana vermişse benim için daha hayırlıdır. İşte böyle birisi, böyle bir Müslüman muhakkak o kurtuluşa ermiştir. Ravahu Muslim. Bu sefer başka bir hadiste Buhari naklediyor. Ve kâle tuba limen hudiyel İslam. İslam'la hidayete eren, İslam'la şereflenene mutluluklar olsun. Ya da cennete bir yerdir ona o olsun. Ve kâne ayşuhu kefafen. O kimse ki yaşantısı dengelidir. Ne fakirdir ne zengindir, ne zengindir. Yani şöyle bir tabir kullanabiliriz. Yani geliri giderini karşılıyor. Kimseye muhtaç olmuyor. Ve kanna'a bihi, bir de bu hayatıyla kanaat ehlidir. Bununla şükrediyor. Demiş ki buna mutluluklar olsun.
Yani buradan anlıyoruz. Mevlana Celaleddin Suyuti'nin sözünden, hadislerden anlıyoruz ki dünyasız da olmaz. Ama en güzel dünyalık nedir? Yani böyle, yani ne insan fakir olması ne zengin olması ama kanaatkar ve şükürdar olması, dünyasının ahiretinin önüne geçmemesidir. Yine Hacı Mehmet abi dedi, bir gün Siirtli esnaf bir sofi, bir arkadaş Doğantepe'ye Hazreti Seyda'yı ziyarette gitti. Niyetinde bir hafta kalmaktı. Yani öyle niyet etmişti. Dedi ben gidip kendime bir hafta Doğantepe'de kalayım. Ama 3 gün geçtikten sonra mübarek Hazreti Seyda onu çağırdı. Dedi sen 3 gündür buradasın, yeter artık. Git memleketine git, işinin başına geç, dünyasız da olmuyor dedi. Dünyanız içinde çalışın ama gayeniz Allah olsun, gayeniz Allah Celle Celaluhu'nun rızası olsun. Yani ölçüyü iyi tutturmak lazım. Yani dünyaya dalma, dünyasız da kalma hesabı. Yine Hacı Mehmet abi dedi, bir gün Siirtli bir sofi dedi, kurban bana dua et, ben ve annem hacca gideceğiz. Mübarek de dua istedi. Dedi mübarek dedi ki sen hacca gidiyorsun, sen bana dua et. Sonra mübarek şöyle buyurdu. Dedi bundan daha güzel bir şey olur mu? Allah Celle Celaluhu bir insana dünya malı verecek, o da o malı Allah yolunda harcayacak. Dedi şimdi sen de efendim, yani Hazreti Seyda Mübarek Kaddesallahu sirrahu o Sofya dedi. Dedi şimdi sende dünya malı olmasaydı nasıl hem kendini hem anneni hacca götürecektin? Yine mesela Hazreti Seyda'nın bu sohbetinden de anlıyoruz. Dünya malı eğer Allah için harcanacaksa çok güzeldir. Yani dünya malı ahiretimizin önüne geçmediği müddetçe o güzeldir. Mesela nitekim Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerifinde ne güzel dua etmiş. Demiş ki Allah'ım dinimi güzel yaşat ki o benim güvencemdir. Dünyamı düzelt ki o benim geçim kaynağımdır. Efendimiz ne yapmış? Dini önde tutmuş. Demiş ki din benim güvencemdir ama dünya geçim kaynağıdır. Yani geçim kaynağı da olmasa olmaz.
Mesela insan bir sefere çıktığı zaman ne yapıyor? Mutlaka kendi yanına bir azık alıyor. Ta ki o sefer, yani seferi bitene kadar, o yolculuk bitene kadar. İşte dünyada bir Müslüman için, bir mürid için bir yolculuktur. Ahiret yolculuğudur. Burada da dünyasız olmaz. Dünyayı ne olarak görmemiz lazım? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın emrettiği gibi geçim kaynağı olarak görmemiz lazım. Dünyamıza da çalışmamız lazım. Ama dünya muhabbetini içimize koymamamız lazım. Dünya muhabbeti hiçbir zaman içimize yani girmemeli. Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam başka bir hadis-i şeriflerinde şöyle dua ediyor. Ve kâle Allahümme ec'al rizqa ali Muhammedin kefafen ravahu Muslim. Demiş ki ya Rabbi, ey Rabbim, ey ilahım, sen Muhammed'in ehlinin, Muhammed'in ailesinin rızkını kefaf kıl. Kefaf ne demek? Yani onlara ne fakir ne zengin yap diye dua etmiştir. Biz de hep öyle kendimize dua etmemiz lazım. Ya Rabbi bizi ne fakir ne muhtaç et, ne de zengin, fazla aşırı zengin yap ki belki yani Allah korusun yolumuzu şaşırırız. Ama bize öyle bir rızk ver ki böyle dengeli olsun, senin yolunda olsun diyelim. Allah-u Teala Celle Celaluhu bizleri dünya sevgisini içine yerleştirenlerden eylemesin inşallah Teala, amin. Yani bu sohbetler hepsinden de anlıyoruz ki yani sadatlar niye demişler? Yani müridin şahsını ilgilendiren adaplardan bir tanesi dünya sevgisinin terk etmesidir. İşte oraya çok dikkat etmemiz lazım. Yani dünya sevgisini içimize yerleştirmememiz lazım. Yoksa dünyasız da olmaz. Yani dünyayı bir geçim kaynağı olarak göreceğiz ama her zaman ahiretimizi ön planda tutacağız inşallah Teala. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala eşrafil Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.